2 aydır konu ne olursa olsun katıldığımız her programda vicdani borç olarak üzerimizde de bir sorumluluk var. Malum Gazze'de 20 bine yaklaştı. Çocuk sayısı 8 bin. Katledilen çocuk sayısı şu an 8 bin. Çocuk, kadın, masum demeden katleden İsrail terör devletinin bir an önce bu katliamı durdurmasını bekliyoruz. Bütün dünyanın vicdanına, bütün dünyanın bu talebine cevap vermesini bekliyoruz. Burada tabii özellikle bu yönetişim bağlamında, insan hakları kapsamında da mutlaka Avrupa Konseyi'nin de, Avrupa Birliği'nin de, Birleşmiş Milletler'in de, Avrupa ülkelerinin bir kısmından çıkan o cılız sesin daha da yüksek sesle çıkması gerekiyor. Bu anlamda bu cümleleri de kurarak sözlerimi noktalayayım.